Sağanak yağışın ve fırtınanın vurduğu Bartın'da kar yağışı başladı. İlk belirlemelere göre 17 ev ve işyerinin çatısının uçtuğu şehrin kırsalında kar yağışı başladı. Bartın'da ilk belirlemelere göre il merkezinde 7, Kozcağız beldesinde 6, Ulus ve Amasra ilçelerinde ikişer ev ve iş yeri olmak üzere toplam 17 adet çatının şiddetli fırtınada uçtuğu belirlendi. Fırtına ile birlikte dün gün boyu etkili olan sağanak yağış, bu sabah saatlerinde ise Bartın'ın yüksek kesimlerinde kar yağışına dönüştü.
Köyümüzün en yaşlısı olan 93 yaşındaki annemle birlikte bu ahşap evde oturuyorken dün akşam saatlerinde saat 16.30 sularında meydana gelen fırtına, fırtına da denmez buna, fırtınadan çok daha büyük bir meteorolojik bir olay bu. Ben bu yaşa geldim, böyle bir fırtına, böyle bir meteorolojik olay görmedim. Daha önceleri bazı fırtınalara tanık oluyorduk fakat bu fırtınanın daha üstünde bir olay. Yaklaşık havada 100-150 metre yüksekliğe kadar çatı kaplama malzemelerimizi fırlattı. Havalarda uçuyordu. Onların bir kısmını evin önündeki avluya topladım. Biz eşimle çok kötü korktuk. Deprem oluyor zannettik. Evin bütün çatı altındaki ahşap malzemelerini kırarken çok büyük çatırtı sesleri geldi eve. Oldukça hem korktuk hem şu anda çok büyük mağdur durumdayız. Bu kışı bu şekilde de geçirmek istemiyoruz. İşimiz Allah'a kaldı. Eğer imkanları varsa devletimin, Ulus Kaymakamlığım, Bartın Valiliğinin bana bu konuda yardımcı olmalarını canı gönülden isterim.
Buyur abi.
Dün akşamdan beri yollarımız kapalı. Kar etkili oluyor. 10 santime ulaştı kar. Şu anda yollar da kapalı.
Biliyor muydunuz?
Beklemiyorduk. Bir anda şey yaptı. Bastırdı. Rüzgar, fırtına vardı etkili. Ondan sonra kar yağışına döndü.
Abi. Çekti mi? Valla. Gece fırtına vardı.
Kadar da gidiyor, belli olmaz ki.
Elektrikler bir süre kesildi. Ama sonuçta gene geldi.
Kartopu. Kartopu oynuyoruz herhalde.
Kar topu oynuyoruz artık, ne yapalım. Ama kar güzel. Harika. Dört mevsim sonuçta yaşıyoruz biz.
Peki.